Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Biliyorsunuz daha önceden çokgenler konusuna başlamış ve çokgenlerin genel özelliklerinden bahsetmiştik. Bura, bu sefer biraz daha spesifik bir alana yöneliyoruz. Dörtgenler ve dörtgenlerin genel özellikleri. Tüm dörtgenleri kastediyoruz burada. Kare, dikdörtgen, yamuk, bunların hepsini dörtgenler başlığı altında toplayabiliriz. Dört tane köşesi olacak ve bunlar birleştirilecek. Dolayısıyla dört tane de kenar olacak. Ancak iki tür dörtgen olabilir dikkat ederseniz. Biri konveks dediğimiz dış bükey, biri de konkav dediğimiz iç bükey. İçine hafiften böyle girmiş bir şekilde. İkisinin farkı ne? Bizler konvekslerle ilgileneceğiz. Bunlarla değil daha çok. Peki ne yapacağız? Bir, bütün açıları yüz seksen dereceden küçük olur böyle bir çokgenin. Şey dörtgenin, özür diliyorum. Bunun da yüz seksenden küçük değil mi? Hayır. Dikkat edin, bunun iç açılarından bir tanesi yüz seksen dereceden büyük oluyor. Ve yine burada bütün köşegenler şeklin içerisinde kalır. Şeklin dışına çıkmaz. Ancak burada şu köşegen gördüğünüz gibi şeklin dışında kalıyor. Dediğim gibi biz şimdi bu dörtgenin üzerinde duracağız. Bir dörtgenin iç açılarının toplamını ve dış açılarının toplamını hesaplayınız. Hemen hesaplayalım. Şöyle bir. Bir dörtgeni herhangi bir köşeden çizilen köşegenle, hop şöyle yapalım, iki tane üçgene ayırabiliriz. Bir üçgende iç açılar toplamı yüz seksen, iki tane üçgende üç yüz altmış. Böyle basit bir cevap verebiliriz. Ya da n eksi iki çarpı yüz seksendi tüm iç açıların toplamı. E bunun dört tane köşesi var. N dört, iki çarpı yüz seksenden iç açıların toplamına üç yüz altmış derece diyebiliriz. Bir diğer noktadan dış açıları da aynı şekilde hesaplayabilirsiniz. Bakın atıyorum A, A üssü, dış açı derken şurası B, B üssü, C, C üssü, D, D üssü, iç açı, pardon D burası, özür diliyorum, D üssü burası. E şimdi A, A üssü, B, B üssü, C, C üssü, D, D üssü hepsinin toplamı kaç? yüz seksen. dört tane yüz seksenden tüm bu doğrusal açıların toplamı yedi yüz yirmi. Buradan A, B, C, D toplamını yani üç yüz altmışı çıkartırsanız geriye üç yüz altmış kalır. Demek ki A üssü, B üssü, C üssü, D üssü toplamı da üç yüz altmış. Biz zaten dış açılar toplamının bütün geometrik şekillerde, çokgenlerde üç yüz altmış olduğunu söylemiştik. Peki hadi ilk sorumuza bakalım. A E A B'ye eşit ikizkenar üçgen var. Tamam. Burası seksen beş ise burası doksan beştir. Güzel. Burası doksan beş ise burası seksen beş. Hmm, şurası seksen beştir ama. Doğru. doksan beş, seksen beş, yüz seksen. Burası yüz on. O zaman buraya yetmiş kalır. Neden? Böylelikle dört tane iç açının toplamı üç yüz altmış olur. Çünkü sonuçta burada bir tane dörtgen var. Peki bunlar iç açı. Burada bir tane ikizkenar üçgen oluşturmuş oldum. Tepe açısı yetmiş. yüz seksenden yetmiş çıkar. yüz on ikiye böl. elli beş, elli beş. Benden istediğin neydi senin? B E D. B E D. Burası. O zaman şu açıda yüz yirmi beş derece olacaktır.
A B C D dörtgen, A E ve C E açıortay. Buna göre A E C açısı kaç derecedir? Açıortaylarla ilgili ezberleyebileceğiniz kurallar var. Ama ne gerek var? O kuralların çıkış mantığına bakalım hep beraber. Bu bir açıortaysa açıortay gördüğünüzde hemen isimlendirin. A, A, B, B. Şimdi dörtgene bakacak olursak iki A, iki B artı seksen artı yüz elli eşittir üç yüz altmış mı olacak? iki A, iki B, seksen, yüz elli. Hepsinin toplamı üç yüz altmış. Buradan iki A artı iki B eşittir yüz otuz olur. A artı B altmış beş olur. A artı B altmış beş ise bakın şu ikisinin toplamı altmış beş. seksen de şunların toplamı roket kuralından şurayı vermez miydi? seksen artı altmış beş yüz kırk beş. Ya da nasıl gidebilirdiniz? A artı B altmış beş, yüz elli daha iki yüz beş mi oluyor? iki yüz on beş. E, iç açılarının toplamı üç yüz altmış soru olmak zorunda. Buraya yine yüz kırk beş kalırdı. En sevdiğim soru tarzlarından bir tanesi ek bir çizimle kolaylıkla çıkacak. Eğer farklı yerlerde eşit uzunluklar varsa ve herhangi birisinin tepesinde altmış derece varsa hemen onu bir üçgene tamamlayın. Çünkü ikizkenar bir üçgen elde edeceksiniz ve tepe açısı altmış derece olduğundan yüz seksenden altmış çıkar, yüz yirmi ikiye böl altmış altmış. Diğer açıları da altmış çıkacak. Dolayısıyla ikizkenarlıktan eşkenarlığa terfi ettireceksiniz. Yani şu anda eşkenar bir üçgen elde ettik. Eğer bu eşkenar bir üçgense bu açıları altmış, altmış. Burası tamamı yüzdü. Buraya kaç kalacak? kırk. E burası kırk ise bakın ikizkenar üçgen. Bu taban açısı da kırk. kırk kırk seksen. Tepeye kaç kalacak? yüz kalacak. C D A, C D A yüz altmış derece olacaktır. Haydi devam edelim. Şimdi kurallarımıza başlıyoruz. Arkadaşlar dikdörtgenlerde ardışık köşelerden açıortaylar kesişiyorsa, ardışık köşelerden gelecek unutmayın, karşılıklı köşelerden değil. Kural şu, şu aradaki açı şu ikisinin toplamının yarısıdır. Ne saçma bir kural. O zaman ispat edelim. Neden demişiz çünkü. Bakın A, A, B, B diyelim. Hadi şuna X diyelim. Şuna da Y diyelim. Şuraya da alfa diyelim mi? Dedik. iki A artı iki B artı X artı Y eşittir üç yüz altmış. Çünkü bunlar bir dörtgenin iç açıları. Bu bir. A artı B artı alfa da yüz seksen mi? Evet. Şimdi bakın A ve B'den kurtulmak için burayı eksi iki ile genişletin. Ne olur? Eksi iki A eksi iki B eksi iki alfa eşittir eksi üç yüz altmış. Şimdi şu ikisini toplayın. A'lar gider, B'ler gider. X artı Y eksi iki alfa, X artı Y eksi iki alfa eşittir üç yüz altmış eksi üç yüz altmış sıfır. Buradan X artı Y eşittir iki alfadan alfa eşittir X artı Y bölü iki çıkar. Gayet bir basit bir mantık ama hep söylüyorum ya, lütfen açıortaylar gördüğünüzde A, B artık hangi isimleri verecekseniz bir an önce verin.
A B C D dörtgen. Tamam, şu açıları vermiş. O zaman seksen, altmış daha yüz kırk ikiye böl, burası yetmiş olacaktır. Açıortayların kesimi arasında kalan açı. Ama benden istediği A E F. Yani bunun bütünleri, cevap yüz on derece diyebiliriz. Evet, az önce ardışık köşelerden gelen açıortayları sormuştuk. Şimdi de karşılıklı köşelerden gelen açıortayları soruyoruz. Bu sefer de şu açıların, yani x ile y dersek yine farklarının yarısı olacak. Neresi? Şu aradaki açı. Nasıl yapacaksınız? Gene A, A, B, B, X, Y deyin. Bunu da siz halledin bakalım. Formüllerin çıkış noktasını bulmayı öğrenin lütfen. O zaman ha bu arada hangisi önce hangisi sonra diye düşünmeyin. Mutlak değerini alacaksınız zaten. Açı negatif olamaz. Uygulamada nasıl? Bakalım. İki tane açıortay. Şu açı hemen yüz kırktan yetmiş çıkart. yetmiş ikiye böl otuz beş olacaktır. Benden istediği A, E, C. Eğer burası otuz beş ise burası yüz kırk beş olur diyebiliriz. Devam edelim. Eğer bir dörtgende köşegenler dik kesişiyorsa karşılıklı kenarların kareleri toplamı eşittir. Neden? Hemen bakalım. A, B, C, D. Arkadaşlar dikkat edin, bu kenar A kare artı B kare ile bulunur Pisagor'dan. Bu kenar C kare artı D kare ile. Yani şuraya baktığınızda A kare artı B kare, C kare artı D kare. Şu ikisinin kareleri toplamı A kare artı B kare artı C kare artı D kare. Gelelim bunlara. Bu kenar A kare artı D kare ile, bu kenarda B kare artı C kare ile bulunur. Yani A kare artı D kare artı B kare artı C kare. Bu ikisinin toplamını verir. O zaman ikisi de aynı şey değil mi? Evet. O zaman burada direkt olarak karşılıklı kenarların kareleri toplamı eşittir diyebilirim ve çok basit bir şekilde işlemi yaparım. İspatı da gayet kolay oldu. Mesela böyle bir soru verildiğinde hemen şuraya x deyin. X kare artı beşin karesi eşittir dördün karesi artı dokuzun karesi deyin lütfen. X kare artı yirmi beş eşittir on altı artı seksen bir. doksan yedi yapar. X kare eşittir yetmiş iki. X eşittir altı karekök iki olacaktır. Peki böyle bir soru gelmiş olsun. Hmm, şuraya x diyelim. İlk adım şunu bir bulalım mı? X kare artı otuz altı eşittir altmış dört artı on altı. Kendileri seksen yapar. seksenden otuz altı çıkartın kırk dört. X kare eşittir kırk dört. X kare kırk dört ise x eşittir iki karekök on bir olur. Yani burası iki karekök on bir. Şimdi şuna dikkat edelim lütfen. Şurası dik değil mi? Evet. Dik üçgende diklikten gelen kenar ortay kenarları iki eş parçaya böldüğü gibi kendisi de bu böldüğü parçalara eşit olurdu ki biz buna muhteşem üçlü adını verirdik. Yani burası iki on bir ise bunların her biri kök on bir olacak. O zaman burası da kök on bir olacak. Bizden istediği de zaten o. Devam ediyoruz.
Bir diğer kuralımız. Bu sefer bir dörtgende kenar orta noktalarını birleştirdiğimizde, kenar orta nokta derken bu kenarın orta noktası bu. Bu kenarın orta noktası bu. Bunun orta noktası bu. Bunun orta noktası bu. Bunları birleştirdiğinizde içeride bir dörtgen oluşturacaksınız. Hemen söyleyeyim. Bu oluşturacağınız dörtgen en aşağı bir paralel kenardır. En aşağı diyorum çünkü paralel kenar değil, daha üst kademelerinde daha özel bir dörtgen olan eşkenar dörtgen ya da dikdörtgen ya da karede olabilir. Buradaki de mesela kareye benzer bir şekil. Ama tabii ki kesinlik yok. Ama paralel kenar olmak zorunda. Daha aşağısına düşmüyor. Peki ne söyleyeceğim burada? Burada da bu büyük dörtgenin köşegenlerini topladığınızda şu küçük dörtgenin çevresini elde ediyorsunuz. Ne alaka? Aslında o kadar basit ki. Bakın bire iki oran var. Gördünüz mü? bire iki oran var. Dolayısıyla şu kenarlar arasında da bire iki oran var. Yani şu uzunluk, şu uzunluğun iki katı. Buna x derseniz burası iki x olacak. E aynı şeyi burada da yaptığınızda buna bir şey derseniz bu onun iki katı olacak. E iki katı zaten iki x olduğuna göre burası x olmak zorunda. Zaten dedik ya bu bir paralel kenarsa karşılıklı kenarları eşit. E aynı şekilde bakın bire iki oran, bire iki oran burada da var. Yani şuna y derseniz şunun tamamına iki y diyeceksiniz. E burası da ne olacak? Y. E şimdi paralel kenarın çevresine bakın. iki x artı iki y. Köşegenlerin toplamına bakın. iki x artı iki y. Paralel kenarın çevresi ya da içeride oluşan dörtgenin çevresi bu köşegenler toplamına eşit. Genellikle zaten direkt sorular gelir. Hani ee, çok zor sorular gelmez. Çünkü özelliği bilmeyenler bunda epey zorlanıyorlar. Ha, özelliği anlatmak zorunda değiliz ama M E B müfredatında var. Aslında bu sizin çıkarmanız gereken bir özellik. Onu da söyleyelim ama biz her seferinde nedenini de açıklıyoruz size. Şimdi D B yirmi dört birimmiş. A C on altı birimmiş. Demek ki yirmi dört, on altı daha kırk. Köşegenlerin toplamı kırk. O zaman şu dikdörtgenin çevresi kırk birim. Peki bizden direkt ne istiyor? K L M N dörtgenin çevresini istiyor. O zaman direkt kırk birim diyebiliriz. Bizden K L çarpı K N'yi de isteyebilirdi. K L çarpı K N ne olurdu o zaman? Bakın D B yirmi dört mü? yirmi dört. Şurası on iki olur. bire iki orandan. Ee, A C on altı mı? O zaman şurası sekiz olur. bire iki orandan sekiz çarpı on ikiden doksan altı diye direkt K L çarpı L M'yi de verebilirdik dedik ve burada dörtgenlerin genel özelliklerini bitirmiş olduk arkadaşlar. Şimdi biraz daha özele ineceğiz. Dörtgenlerin özel durumlarını inceleyeceğiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.